Lan.
Ana her bütün sesi veriyorsa ya yedik.
Hadi toplayın hadi.
Canını söyle bakayım.
Söyle.
yüz seksen üç yüz elli altı.
Yemin et.
Vallahi yüz elli altı.
Oo, tarayacaksan toplamayız ki.
Kaç can?
Kanka adam hayalet şu an nerede biliyor musun? Sizin basın önünde şu an. Hayalet kurt.
Tam tankın orada bahsediyor.
Vallahi de.
Vallahi billahi hadi koş koş kes hatta. Salak oynamayı bilmiyor. Sağ klik atıyor. Tankın üstünde.
Acaba oyunu mu yayına alıyor sadece bu?
Arka ucunda ucunda ucunda.
Ha yok lan canlı yayında.
Bırak ya, çıktı ya.
Ucunda.
Çıktı ya.
Ucunda.
Hayalet hayalet.
Vallahi de.
Vallahi billahi hadi
Sound muted.
koş koş kes hatta. Salak oynamayı bilmiyor. Sağ klik atıyor. Tankın üstünde.
Acaba oyunu mu yayına alıyor sadece bu?
Arka ucunda ucunda ucunda.
Ha yok lan canlı yayında.
Bırak ya, çıktı ya.
Ucunda.
Çıktı ya.
Ucunda.
Hayalet hayalet.
Vallahi de.
Vallahi billahi hadi
Sound muted.